Ah, Tanrı aşkına.
Ah, bu adamlar
Harika. Harika.
Pekala. Ah.
Bu büyük bir hataydı.
<laughs> Hadi oradan. Biliyor musun, köprüden önce dönmeliydim. Ah.
Çok komiksin.
Ah, buraya gel. Bir şey göstereceğim.
O şey hala çalışıyor mu?
Aha. Şuna bir bak.
Pekala. Limandaki şu binayı gördün mü? Koloniye gelen teknelerin kargolarını boşalttığı yer burası galiba. Yani El Dorado hazinesi bu adaya geldiyse illaki buradan içeriye sokulmuş olmalı.
Bekle bir dakika dur. O neydi?
Ne?
Geri sar.
Ha?
Bekle dur.
Aha.
İşte orası. Buradan çıkış biletimiz hadi.
Buradan çıkış biletimiz mi? Vaz mı geçiyorsun?
Farkında mısın bilmiyorum ama sayıca çok azız.
Şu ana kadar iyi idare ettik. Hayret bir şey.
Elena, kurşunla delik deşik edilmiş cesedinin vebalini alamam. Gidelim.
Aa, lütfen. İstiyorsan pes et ama beni bahane olarak kullanma.
Pekala. Kabul, tamam mı? Pes eden benim. Şimdi geliyor musun?
Yani buraya kadar. Öylece hazineyi hafızandan silecek ve Drake'i unutacaksın.
Uğruna ölmeye değer bir şey değil bu Elena.
Tamam. Tamam. Dinle. Öyle ya da böyle limana dönmek zorundayız. Endişelenmeyi kes. Bu konuyu daha sonra tartışabiliriz. Harika olacak.
Bekle. Bu sefer ben süreceğim.
Peki.